Sizlerden bana gelen en çok soruyu bugün cevaplandıracağım. Hocam ben kilo verebilir miyim? Hocam insülin hastasıyım, kilo verebilir miyim? Hocam tiroidlerim az çalışıyor, kilo verebilir miyim? Hocam çok fazla ilaç kullanıyorum, kilo verebilir miyim? Hocam menopoza girdim, kilo verebilir miyim? Ya bu kilolar size yapıştı mı? Niye kilo veremeyeceksin? Doğru beslenmeyi uygularsan, hareketli bir hayatın olursa, düzenli uyku yaparsan, su tüketimine dikkat edersen, kilo aldıracak şeylerden kaçarsan sen niye kilo veremeyeceksin? Ha, başkası belki bir ayda beş altı kilo verir, sen iki buçuk üç kilo verirsin ama sonuç olarak kilo verirsin. Yani çeşitli rahatsızlıkların arkasına saklanıp da ben bu sebepten dolayı kilo veremiyorum diyenler kesinlikle kilo veremiyorum demesin. Çünkü kilo her türlü verilebilir, rahatlıkla her insan zayıflayabilir. Ha, belki bazılarınızın sağlık problemleri sebebiyle zayıflaması rahatlıkla olmaz ama mutlaka doğru şeyleri yapan zayıflar. Şimdi genel olarak beslenmeyi inceleyecek olursak kişi öncelikle sağlıklı, yeterli, doğru, dengeli, düzenli, bunların hepsinin içinde olduğu bir diyet programı uygulayacak. Bunun yanında bunu yaparken zaten siz yağdan, şekerden, yüksek karbonhidrattan kaçarsanız, üstüne hareketsiz kalmaz, düzenli aktiviteler, sporlar yaparsanız, su tüketiminizi uygun bir şekilde yaparsanız, şekerli içeceklerden uzak durursanız, uykunuzu düzenli hale getirirseniz niye zayıflayamayacaksınız? İlla ki herkes kilo verebilir. Yani çeşitli sağlık sorunlarım var, ben bu sebepten ötürü zayıflayamıyorum ya da kilo vermem çok çok zorlaşıyor, veremiyorum diyenler mutlaka nerede hata yaptığını arasın. Çünkü bu sebepler sizin kilonuzu kaybetmenize engel değil. Bu tarz şeylerle ancak psikolojinizi kendi kendinize düşürürsünüz ve hani zayıflayacağınız varsa da zaten zayıflayamazsınız. Psikolojik etkenler de e, özellikle ödem tutucu etkiler yarattığı için e, sizin kilo vermenizi olumsuz yönde etkileyebilir. E, bu sebeple diyet yapacak olan kişiler mutlaka her anlamda, yani her türlü kendisini iyi hissedeceği bir koşulda diyet yapmalıdır. E, çevresindeki insanların da desteği çok önemli. Çünkü etrafınızda sürekli köstek olacak birileri olursa tabii ki sizin diyetinizi sürdürmeniz de zor olacaktır. Tam anlamıyla kendinizi kilo vermeye psikolojik olarak da fiziksel olarak da her anlamda hazırlayıp e, sağlıklı ve doğru bir diyet modeli ile kilo vermeyecek kişi kesinlikle yoktur. E, bunu kendi kendinize yapamıyorsanız bizimle iletişime geçerek e, online diyet programlarımıza katılabilirsiniz. Bu ve bu tarz videoların devamı için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.